Burası Tanzimat Caddesi. Bağdat'a giden taraf burası. Burası da yukarı tren istasyonuna çıkan taraf. Burası hemen Tanzimat üzerindeki anaokul. Kemal Salih Sel sokağımıza giriyoruz. Bu binamızın olduğu sokak. Bu sokağın sonu şöyle göstereyim. O sokak, arabanın olduğu sokak Ömer Paşa Caddesi. Yani Kemal Salih Sel sokağın bir tarafı Tanzimat, bir tarafı Ömer Paşa. Binamızın bu hemen ikinci bina, Tanzimat'a ikinci bina. Otopark girişini çekeceğim sonra. Şöyle gösterirsem binamız bu. Otopark, açık otoparkımız var. Her dairenin yeri belli. Otoparkımızın. Her daire bir araç. Zaten 10 katlı 10 daire bulunmakta. Apartman görevlimiz var. Sürekli binada oturur kendisi. Düzgün olarak hizmet verir. Ekmek, gazete, temizlik, çöp toplama gibi. Otoparkımız burası. Bizim arabamızın yerisi burası şu anda. Burada başka bir araba var ama bizim yerimiz burası. Apartman görevlimiz burada oturmakta. Şu şekilde. Kapalı otoparkımız var. Fakat kapalı otoparkta 4 araçlık giriş olduğu için girişi de burası. Yine Tanzimat'ta. Şeyde Kemal Salih Sel Sokak'tan yine. 4 girişlik yer olduğu için demişler ki herkes açıkta verelim. Kapalıyı çok uzun zamanlı parklarda kullanalım demişler. Binanın girişini göster. Binamız tekrar 10 katlının 9. katında dairemiz. Bu binamızın girişi. Şöyle bir alan var binamızın girişinde. Ortak kullanım alanıdır burası. Şu şekilde bahçemiz, yukarıdan da göstereceğim zaten. Otopark girişimiz buradaydı. Binamızın girişindeyiz şu anda. Şöyle göstereceğim. İki adet asansörümüz bulunmakta. Asansörün içerisinde göstereyim.
Burası katımız 9. kat. Dairemize girdiğimiz zaman şöyle geniş bir antre karşılıyor bizi. Gördüğünüz gibi geniş bir antre. Mutfağımız şöyle göstereyim ürünlerimizi. Şu şekilde kapanıyor. Burada balkonumuz varmış. Balkonun içeri katılmış. Şu alan balkon. Manzaramız da bu Tanzimat Caddesi'ne bakıyor. Şöyle. Şöyle mutfak dolabımız. Hepsi sapasağlam kullanılmakta. Yine antremizden salona geçiş yapıyoruz. Salon toplamda 45 metrekare. Burası bir odaymış. Salona katmışlar 10 metrekare. Manzaramız da buradan böyle. Katta tek olduğumuz için güzel bir manzaramız var. Şöyle göstereyim. Tanzimat Caddesi burası. Ön tarafta anaokulumuz. Şöyle balkonumuzun girişi. Antremizden devam ettiğimiz zaman şöyle bir holümüz var. Hemen sol tarafımızda çamaşır odası. Burayı çamaşır odası olarak kullanıyorsunuz. Çünkü ebeveyn banyomuz var. Çamaşır, çamaşır kurutma makinesi, RD olarak burayı kullanabilirsiniz. Burası genel banyomuz, ortak banyomuz. Küvet sistemi var.
Böyle. Dairenin içerisi revize görmüştür. Yani toplanmış bir daire, bilginiz olsun. Bunların tesisatları da değişmiştir. Tekrar şöyle çekeceğim. Burası antreden dümdüz devam ettiğimiz zaman burası ebeveyn odasıdır. Düz bir ebeveyn odası. Girintisi çıkıntısı yok. İlandaki metrekarelerin hepsi doğrudur. Burada bir kapalı balkonumuz var ebeveyn odasında. Şöyle göstereyim. Kapalı bir balkon. Burası yangın çıkışımız. Yangın merdivenimiz bulunmakta. Burası da yine güzel bir ardiye olarak kullanılabilir. Ebeveyn odamız düz. Şimdi metrekaresini hatırlamıyorum ama ilanda yazıyor. Burası ebeveyn banyomuz. Burası da yatak odasının manzarası. Tekrar antreden hole ilk sağdaki odamız. Odalar hemen hemen aynı. Biri 11, biri 10 metrekareydi yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle göstereyim. Tüm daire güney cephedir. Tüm daire güney cephe. Tüm odalar güneye bakıyor. Salon. Burası diğer odamız. 10 metrekare. Dairemizde çalışmayan, bozuk hiçbir yer yok. Panjurlarından kapı kollarına kadar hepsi aktif çalışmakta. Bu da portmantomuz.